Aa. Bana bak, doğru düzgün konuş dedemle, yoksa seni çok fena yaparım.
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Hadi gel. Bir dokun da gör bakalım, o pis ellerini sür de üstüme gör.
Ne oluyor burada? İnci?
Sen...
Sen tanıyor musun bu kadını?
Senin o sabahtan beri sövdüğün kişi bütün gece senin kardeşine baktı. Haberin var mı?
Ha demek bu kadın o kadın. Sevgili mi getirdin evimize?
Sevgilin mi? İnci? Ne diyor bu kadın İnci? Ne sevgilisi?
Yok öyle bir şey dedeciğim, biz daha yeni, daha yeni tanıştık değil mi?
Kesinlikle. Ayıp bak. İnsanları töhmet altında bırakıyorsun.
Senin haberin yok tabii. Babam bize her şeyi anlattı. Bütün gece sevgilinleymişsin. Ha?
Babam mı söyledi bunu?
O yüzden açmadın telefonlarımızı değil mi? Zaten sabaha karşı geldin eve. Ha? Artık ne yaptıysa sabaha kadar yanında tutmayı başarmış. Bravo.
Ya ne biçim konuşuyorsun sen?
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Ah gitti adam, biti benzi attı.
İyi misin dede? İyi misin?
Dedenden de mi utanmıyorsun ha? Yazık yaşlı başlı adam be, yazık.
Ya sen kimsin ya?
Amcacığım ben sana işin iç yüzünü anlatayım. Senin bu torunun benim kardeşimin aklını çelmiş. Bir güzel bizim evimizi tutmuşlar daha çok görüşebilmek için.
Ne?
Yalan yanlış konuşuyorsun abla. Yapma şunu.
Bir düşün bakalım neden buraya taşınıyorsunuz? Ha? Neden mesela bizim alt katımıza, alt katımız?
Dede ben şu an bunu öğrendim. Gerçekten hiç bilmiyordum. Alakası yok.
Beyefendi bakın durum ablamın anlattığı gibi değil.
Han, sen bütün gece bu kızla birlikte değil miydin?
Doğru mu? Sen dün gece bu adamla mı kaldın?
Evet.
İtiraf etti. Ha, duydunuz işte.
Nasıl yaparsın?
Ya Memduh amca bir yanlış anlaşılma var ortada. Bu ikisi kaza geçirdiler.
Kaza geçirdiklerinde de birliktelermiş zaten. Benim kardeşim kolunu burkmuş. Ondan sonra da bu torunun yememiş içmemiş. Benim kardeşimin başında durmuş artık ne yaptılarsa sabaha kadar. Ha? Neden acaba? Açıkla hadi dedene. Bunun tek bir açıklaması olabilir çünkü açıkla.
Burada ben varken torunuma laf söylemek sana düşmez. Karışma.
Sen de torununa sahip çıksaydın. Aa, ama artık ayıp.
Yeter artık, sus!
Susmayacağım kardeşim. Bu kız sana kancayı takmış, aç gözünü.
Sen duyduğunu da mı anlamıyorsun? Kaza geçirdik, öyle tanıştık diyoruz sana.
Herkesi kendin gibi sanıyorsun, saf sanıyorsun. Ne malum o kazanın da tuzak olmadığı, bu eve yerleşmek için yapmadığı, ha?
Yeter artık, yürü eve gidiyoruz.
Dokunma bana! Dokunma! Dokunma!
Aa, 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 bu kadın gerçekten hasta.
Tamam. Tamam. Dokunmuyorum.
Kirlisin sen, pissin. İkiniz de pissiniz.
Tamam, sakin ol. Gel içeride konuşalım.
Bana söz ver. O kız buraya taşınmayacak. Bana söz ver.
Tamam, içeride, içeride konuşalım.
Tamam mı? Benim kardeşimin aklını çelemeyeceksin. Benim kardeşimi elimden alamayacaksın. Anladın mı? Pislik. Dokunma bana.
Sakin ol.
Aile apartmanı burası, aile. Kirletemeyeceksiniz.
Tamam, ne olur gel. Gel içeride konuşalım, ne olur.
Annemin kemikleri sızlıyor. Dokunma bana. Dokunma bana.
Dede iyi misin?
Dede, dede.
Ah, Memnun amca.
Bırakın! Üçünüze de yazıklar olsun. Ben bu adamın evinde oturmam. Gidiyoruz.
Hadi.
Rezalet. Rezalet. Pislik içindeyim. Çekil önümden. Ah sen nasıl gelirsin o kızın oyununa? Ha? Annem iyi ki görmedi bugünleri. Nasıl kanarsın da getirirsin o ahlaksızı buraya?
Ahlaksız diyor hala. Sen ne yaptığının farkında mısın? Hiç tanımadığın bir kadına hakaret ettin, hem de ailesinin önünde.
Hak etmeseydi etmezdim.
Hem beni hem kendini rezil ettin.
Bak kardeşim, ben seni öyle bir kadından korumak için rezil olmaya razıyım. Yeter ki gönder onları.
Hiçbir yere gitmeyecekler. Burada kalacaklar. Ve sen bir daha o insanları rahatsız etmeyeceksin. Şimdi gidip senin adına özür dileyeceğim. Bu mesele de burada kapanacak.
Han, ölümü gör. O kadını buradan gönder, defolup gitsinler, durdurma sakın.
Kalacaklar dedim.
Gidecekler.
Sakın peşimden gelme.
Gidecekler. O kadının seni ağına düşürmesine izin vermeyeceğim.
Eyvah eyvah.